Bel fıtığı toplumda en sık görülen rahatsızlıklardan biridir. Özellikle kişinin gündelik yaşam kalitesini düşüren bel fıtığı günlük işleri yapamaz hale getirir. Bel fıtığı ülkemizde de sık sık görülmektedir. Özellikle belli bir yaş sonrası bel fıtığı nedeniyle fizik tedavisine başlanır. Peki bel fıtığına ne iyi gelir? Bel fıtığı nasıl geçer? Bel fıtığı neden olur? İşte bel fıtığına dair yapmanız gereken tüm detaylar. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız şimdi videomuzun detaylarına başlayalım. Bel ağrısının gerilmeden, yapısal sorunlardan, hastalıklardan kaynaklı birden fazla sebebi olabilir. Zaman zaman daha büyük hastalıkların da habercisi olabilen bel ağrısı kısa süre içerisinde geçmiyorsa ve ağrı gittikçe şiddetleniyorsa hemen doktorunuza görünmeniz öncelikle çok önemli. Bel ağrısının sebeplerini öncelikle şöyle sıralamak mümkün. Herhangi bir eşyayı kontrolsüz olarak hareket ettirme, çok ağır kaldırma, kas spazmı, kasılmış kaslar ve ligamentler, omurgadaki disklerde şişme, baskı ve bozulmalar, siyatik, kemik erimesi, kireçlenme, bel fıtığı, hareketsiz yaşam, kadınlarda çikolata kistleri, mesane veya böbrek enfeksiyonları, zona, omurga bölgesinde bulunan tümörler, uyku bozukluğu, uzun süre ayakta durma, uzun süre dik bir şekilde oturma. Evet, öncelikle son birkaç yılda sırt ağrılarıyla harcanan zaman dünya çapında yüzde elli dört oranında arttı. Sırt ağrılarına bağlı olarak oluşan kambur sayısı da bir hayli fazlalaştı. Sadece bel fıtığı değil, insanların oturma şekli, çalışma şartlarına göre kamburluk da oldukça artmaktadır. Kamburluktan dolayı sırt ağrıları, bel ağrıları da beraberinde geliyor. Bu sayı geç olmadan bir şey yapmanın ne kadar önemli olduğunu göstermektedir. Evet, Nikolay Amasov, sağlığımızın elinde olduğuna inanan dahi bir cerrah ve yazar. Sistematik yaklaşımı gelecekte ciddi sorunlardan kaçınmamıza yardımcı olabilir. Sırt ağrısının çok stresli ve zahmetli olabileceğini ve bu yenilikçi cerrah tarafından önerilen egzersizleri sizinle paylaşmaktan bu videomuzda mutluluk duyuyoruz. Evet, bu hareketleri yaptığınız takdirde hem mevcut sırt ağrılarınızın ortadan kaybolmasını sağlamış olursunuz, hem de ileriki yıllarda kambur olma ihtimalini düşürmüş olursunuz. Peki, öncelikle bu egzersizleri sizlere verelim, arkasından da bel fıtığına iyi gelen besinleri vererek videomuzu noktalayalım. İşte yapmanız gereken o muhteşem egzersizler. Birinci egzersizimiz, masa üstünde yapılan egzersiz. Nasıl yapmamız gerekiyor? A B S'ni bir sandalye olacak şekilde uzan. Ellerinizi başınızın arkasına kilitleyin. Bacaklarınızı dümdüz dışarı uzatın, gerekirse onları bir koltukta dinlendirebilirsiniz. Tüm vücudunuzu gerin ve zemine paralel olmaya özen gösterin. Üst gövdenizi kaldırarak mümkün olduğunca alt sırtınızda geriye doğru kıvırın ve bu hareketi tam on defa tekrarlayın.
İkinci hareketimiz yoga bükülmesi. Öncelikle sırt üstü uzanın. Daha sonra ellerinizi vücudunuz boyunca uzatın. Bacaklarınızı başınızın arkasına doğru atın ve zemine ayaklarınızla dokunun. Bu hareketi de on defa tekrarlayın. Üçüncü egzersizimiz sırtınızı gerin. Peki nasıl yapacağız? Öncelikle ayağa kalkın. Elinizi kaldırın ve arkaya doğru uzanın. Avuç içiyle diğer omuz bıçağına dokunun. Başınızı biraz öne doğru itebilirsiniz. Her elinizle on kez bu hareketi tekrarlayın. Dördüncü egzersiz, vücudunuzu titretin. Ne yapmamız gerekiyor? Dizlerinizin üzerinde dört ayak pozisyonunda durun. Sırtınızı gevşetin. Kollarınızı dirseklerde hızlı ve keskin bir şekilde bükerek sallanmaya başlayın. Bunu tam otuz altmış saniye boyunca tekrarlamaya çalışın. Beşinci egzersiz, yerde sallanın. Öncelikle sırt üstü uzanın. Dizlerinizi ellerinizle sıkın ve göğsünüze doğru bunu itin. Vücudunuzu ileriye geriye sallamaya başlayın. Hareketi tam on defa tekrarlayın. Ve altıncı son egzersizimiz. Sırt kaslarını güçlendirmek için yapılan egzersiz. Karnınızın üzerine öncelikle yatın. Elleriniz vücudunuz boyunca düz olmalı. Başınızı ve göğsünüzü kaldırın ve bunu üç saniye bekletin. Bu egzersizi üç defa tekrarlamanız yeterli olacak. Evet, bu hareketleri yaptığınızda emin olun kamburluktan kurtulmuş olacaksınız. Kamburluğun yol açtığı bel fıtığı olsun, sırt ağrıları olsun, bunlardan da kurtulmuş olacaksınız. Şimdi gelelim bel fıtığına ne iyi gelir? Öncelikle ilk ürünümüz haşhaş tohumu. Haşhaş tohumu bel fıtığına iyi gelen bir bitkisel doğal çözüm metotları arasında yer almaktadır. Haşhaş tohumu bel fıtığı tedavisinde eski zamanlardan beri kullanılır. En etkili tedavi seçenekler arasında yer alan haşhaş tohumunu günde iki defa tüketebilirsiniz. Haşhaş tohumunu dilerseniz sütle birlikte karıştırabilirsiniz. Bel fıtığından kaynaklı olan bel ağrılarını büyük oranda hafifletir ve daha iyi hissetmenizi sağlar. İkinci ürün sarımsak. Sarımsağın bel fıtığı tedavisinde kullanıldığını biliyor muydunuz? Bel fıtığı rahatsızlığı yaşayan kişiler sarımsakla birlikte bel fıtığının belirtilerini önemli ölçüde gidermektedir. Nasıl yapacaksınız? Sabah kalktığınızda iki ya da üç sarımsak dilimi yiyerek bel ağrılarından kurtulmanız gerçekten mümkün. Sarımsağı direkt olarak yiyebileceğiniz gibi püre haline getirerek belinize sarımsakla masaj da yapabilirsiniz. Böylece ağrılarınızdan kısa süre içerisinde kurtulacaksınız. Üçüncü ürün aksöğüt.
Aksöğüt bitkisi bel fıtığına iyi gelen bir diğer bitkisel çözümler arasında yer almaktadır. Bel fıtığını tedavi ettiği gibi aynı zamanda bel fıtığından kaynaklı olan ağrıları dindirmektedir. Aksöğüt bitkisi hem yatıştırıcı hem de uyuşturucu etkisi bulunur. Bel fıtığından şikayetçiyseniz, günlük hayatınızı bu durum oldukça fazla etkiliyorsa aksöğüt bitkisini kaynatarak tüketebilirsiniz. Günde iki defa içmeniz bel fıtığının iyileşmesi için yeterli olacaktır. Evet, fesleğen. Fesleğen yaprağı da bitkisel tedaviler arasında yer alır. Bel fıtığı şikayeti yaşayan kişiler için fesleğen yaprağı tüketmeleri önerilmektedir. Uzman nörologlar tarafından bel fıtığı yaşayan kişilere fesleğen tüketilmesi önerilmektedir. Bir su bardağı içerisine yedi sekiz fesleğen yaprağı ekleyerek tüketebilirsiniz. Kaynattıktan sonra bu karışımın soğuması için içerisine buz ilave edebilirsiniz. Bu şekilde tüketerek bel fıtığına karşı etkili bir çözüm geliştirmiş olursunuz. Ve şimdi de çay önerilerimize geçelim. Bel fıtığı nasıl geçer? Hangi çaylar bel fıtığına çok iyi gelir? Öncelikle papatya çayı. Bel fıtığına iyi gelen bitkisel çaylardan bir tanesidir. Papatya çayı insan sağlığına son derece faydalıdır. Vücut ağrılarının dinmesini sağlar. Oldukça etkili bir bitkidir. Papatya çayını günde iki defa olmak üzere tüketebilirsiniz. Bel ağrılarınızı uyuşturur ve hafifletir. Ayrıca fıtığın iyileşmesini sağlar. Kozalak. Kozalağın da bel fıtığına iyi geldiğini biliyor muydunuz? Kozalağı bir tencere içerisinde kaynatın. Ardından on dakika kadar kaynar bir şekilde bekletin. Hazırlanan bu karışımı günde bir defa olmak üzere tüketin. Kozalak bel ağrılarınızı önemli ölçüde hafifletecektir. Bir diğer çayımız defne yaprağı. Defne yaprağı da bel fıtığı tedavisi için kullanılır. Bir tutam defne yaprağını bir bardak suyun içerisinde kaynattıktan sonra günde iki defa olmak üzere tüketin. Defne yaprağı sahip olduğu ve içermiş olduğu besin değerleriyle en etkili bitkisel tedavi metotları arasında gösterilir. Bir başka çayımız rezene çayı. Bel fıtığına iyi gelen bir diğer bitkisel çay ise rezene çayıdır. Rezene çayının çok iyi bir yatıştırıcı özelliği bulunur. beş gram rezene otunu bir bardak kaynar suyun içerisine bırakın, ardından karıştırın. Oluşan karışımı günde üç defa tüketin. Bel ağrılarınızın önemli ölçüde geçtiğini ve fıtıktan kurtulduğunuzu göreceksiniz. Ve son çay önerimiz kırk kilit otu. kırk kilit otu da bir diğer bitkisel yollardan biri. kırk kilit otunu hazırlarken klorsuz su olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Klorsuz suyla birleşen kırk kilit otu bel ağrısı için etkili bir çözümdür. Lapa haline gelmiş kırk kilit otunu belinize sürebilirsiniz. kırk kilit otu uyuşturucu etkisi yaparak belinizdeki ağrıların çoğunu alacaktır.
Şayet videomuzun faydalı olduğuna inanıyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.